Edirne Belediyesi Hasan Ali Yücel Çocuk Müzesi tarafından iki bin yirmi iki Edirne Yılı etkinlikleri kapsamında uçurtma şenliği düzenlendi. Suni Gölet Parkı'nda düzenlenen etkinlikte rengarenk uçurtmalar gökyüzüne yükseldi. Uçurtma dağıtımı sırasında ufak çaplı bir izdiham yaşandı. Edirne Belediye Başkan Yardımcısı Yaver Tetik, uçurulan uçurtmaların bir kısmını çocukların Hasan Ali Yücel Çocuk Müzesi'nde yaptığını, bir kısmını ise belediyenin dağıttığını ifade etti.
Bu belediyemizin Hasan Ali Yücel Müzesi'nin bir etkinliği. Müzemizde çocuklarımız bundan önceki haftalarda uçurtma yaptılar kendileri. Bu uçurtulan uçurtmaların bir kısmı onların kendi uçurtmaları. Diğerleri ise belediyemizin çocuklarımıza hediye ettiği uçurtmalar. İlk kez bu iki bin yirmi iki yılında bu şekilde bir şenlik yaptık, etkinlik yaptık. Etkinliğimiz çok e, muhteşem geçiyor.